2006 yılında ben oraya girdim. Yani 2006'nın sonlarıydı. Daha önce böyle görüşmeleri başlamıştım onlarla. Fakat 2006'nın sonu 2007'de oraya girdim ve benim...
Sen mi buldun onları? Çok özür dilerim.
Hayır, yok öyle olmadı. Yani ben dışarıda üniversite öğrencisiydim. Onun bir müridiyle tanıştım. O beni direkt Adnan Oktar'a götürdü. Yani seni bir aile dostumla tanıştırmak istiyorum diye. Fakat bu yıllarda belki hatırlayanınız vardır aranızda. Çok fazla bugün gibi böyle ön planda değildi Adnan Oktar.
Değildi, evet.
Hatta Adnan Oktar ismi bile yoktu. Yani ben bugün 36 yaşındayım. Benim bu yani büyüme yıllarımda 1999'dan sonra Adnan Oktar daha yer altına inmişti. Hiç ortada görünmüyordu.
Hı hı.
Daha böyle uslanmış bir görüntüsü vardı. Çok fazla üstüne dikkat çekmiyordu. Ve Harun Yahya ismiyle bütün kitaplarını bastı. Sadece kitap faaliyeti vardı.
Evet.
Doğru.
Kitap basılıyordu. Yurt dışında böyle konferanslar veriliyordu imani konularda, Darwinizm konusunda. İnternet siteleri, işte makaleler vardı. Böyle bir ortam vardı.
Gittiniz sonuçta.
Evet, sonuçta ben onunla her gün görüşmeye başladım.
Nasıl, ne oldu orada?
Bayağı bir yani 30-35 gün her gün Adnan Oktar'la görüştüm.
Hii.
Her gün görüştüm yani
Ne
Ne yapıyor?
o dönemde.
Evet, ne diyor o
görüşüyorsunuz gittiğinizde?
Yani sohbet ediyorsunuz ama siz yani şöyle düşünün.
görüşmelerde?
Yani siz bir üniversite öğrencisisiniz. Sizden çok büyük kelli felli adam, hatta etrafında da başka kişileri. Yani sizinle ilgileniyor, konuşuyor, arkadaş oluyor, dost oluyor. Ya o dönemde yani bunu şuradan anlıyoruz. Oraya değmiş, girmiş, çıkmış veya bağlantıya geçmiş belki 100.000 kişi vardır bugün. Yani çünkü kimi sorsak ben de tanışmıştım, ben de gitmiştim, ben de şöyle yaptım, ben de anlamadım diyen çok fazla kişi çıkıyor.
Oo, rakama bak.
Yani en pozitif unsurlarla size yaklaşıyorlar. Yani böyle...
Ceylan etkileyici biri mi? Yani biz mesela bu programda hep onu konuştuk.
Hı hı.
Sözünü kestim ama müthiş bir enerjisi olduğundan söz ediliyor. Yani konuşmaya başladığında sizi etkileyebildiği, içine çektiği.
Bence öyle değil. Yani bence o özel oluşturulmuş bir imaj çalışması. Yani siz zaten ona giderken onun çok önemli biri olduğu, böyle işte herkes ona çok saygı duyduğu anlatılarak gidiyorsunuz.
Telkiniyle gidiyorsun.
Seni ne etkiledi peki?
Hoca diye mi gittin?
Evet, seni ne etkiledi?
Hayır, gitmedim. İlk başta ben birkaç gün, hatta ilk görüşmelerimde ismini bile bilmiyordum. Yani ismini farklı biliyordum.
Merak edip gittin.
Evet yani bir...
Yani ne anlatacak bu adam bana? Ne anlatıyordu sana? Mesela ne sohbet ediyordunuz?
Hayır öyle de değil. Yani ben senin birisini götüreceğim, o sana bir şeyler öğretecek diye gitmiyorsunuz. Siz zaten ben o zaman... Ya benim hatam şu zaten.
Tanıdığım var, hadi gel.
Ben kendimi ben örneğim diye ortaya koymuyorum. Ben kötü örneğim diye kendimi ortaya koyuyorum. Yani gençler
Estağfurullah,
Bu güzel.
bundan
estağfurullah.
Yo, çok
Bravo.
yani gençler bundan ders alsın diye ortaya koyuyorum.
doğru bir şey, bravo. Ders alsın.
Yani zaten öyle bir şey denseydi bana, ben zaten her şeyi biliyorum, kim bana ne öğretecek derdim. O dönemdeki benim kafa yapımda ne yazık ki böyle bir şey vardı. Öyle olmasaydı zaten her şeyi ailemle paylaşırdım, onların fikrini sorardım. Ya onlar ne derse onu yaptım.
Asi bir kız mıydın mesela? Yani üniversitede nasıl bir öğrenciydin de böyle
Ya asi,
Aykırı mı?
yani aslında çok iyi bir öğrenciydim.
ailenle paylaşman?
Görüntü olarak böyle hani garip hareketler yapan bir asiliğim yoktu. Fakat kafamın dikine giderdim. Yani kendim işte yani gençlik hatası olarak söylüyorum.
İşte bu abicim.
Hepimiz o yaşta gideriz ya kafamızın
Evet.
Yani
O yüzden sordum
dikine.
kendim her şeyi bildiğim kanaatindeydim.
zaten.
Zaten ben biliyorum. Siz bilmiyorsunuz, siz anlamazsınız, ben biliyorum.
Doğrusunu ben bilirim.
Bu kişileri ben tanıyorum. Siz nereden bileceksiniz?
Gittin geldin ya, sonra ne oldu?
Hayır, o yani zaten siz oraya gittiğiniz anda kapılar kapanıp da böyle içeri kalıyorsunuz. Öyle bir durum yok. O bu arkadaşlarınız oluyor oradan. Çok iyi arkadaşlarınız oluyor. Mesela belki tanınmış ailelerin kızları, erkek kişiler oluyor. Onlarla bir dostluk kuruyorsunuz ilk önce.
Peki etkilendin mi mesela o şaşadan, o lüks arabalardan, yakışıklı adamlar, güzel kızlar?
Tabii tabii. O zaman o kadar yani öyle bir şey yani lüks konusu o dönemde daha farklıydı. Şu andan daha farklı bir dönemde. O kişilerin tabii ki üstleri başları düzgün giyimliydi de ben zaten aslında yani maddi olarak imkanları çok kısıtlı bir aileden gelmiyordum. Bir şeye ihtiyacım da aslında yoktu.
Biliyorum.
Buna rağmen ben kendimi geliştirmek için çalışıyordum. İşimde girdiğim ortamlarda aslında çok böyle üst düzey kişilerle de karşılaşıyordum. Yani böyle bir şeye pek çok fazla ihtiyacım olan bir çocuk değildim. Yani bu olabilir. Bu zaten kötü bir şey değil de benim durumumda beni etkileyen böyle çok bana destek oluyormuş gibi görünen, çok iyi eğitimli, insanlarla çevrelenmiş olmam.
Bir abi.
Bir tek kendisi değil yani.
Bir anda birileri seninle ilgilenmeye başlıyor.
E tabii o yaşlarda önemli değil midir
Hepsi,
Tabii.
de
herkes.
Yani çünkü bu bir strateji.
etkilenirsin değil mi yani?
Yani ben daha önce anlattım, bilmiyorum. Sizin dinleme imkanınız belki olmuştur, belki olmamıştır. Bu bir dini kullanarak ve hileyle kandırma yöntemi.
Lütfen bir daha anlat bizim için de.
Yani bir kız veya bir erkek yolda giderken mesela bir kız böyle iyi giyimli, yakışıklı, zengin görünen bir erkekle tanışıp koluna girip gitmiyor. Yani böyle basit bir hikaye yok.
Mutlaka.
Yani şöyle oluyor, bakın mesela 19 yaşında, 20 yaşında, 21 yaşında, belki 17 yaş, 16 yaşında bir kız düşünün. 20-25 tane böyle üniversite mezunu, belki bir kısmı doktora yapmış adamlar bir araya gelip ondan yani birden 20'ye kadar, birden 25'e kadar strateji üretiyor. Bu kızı nasıl buraya çekeriz? Çünkü bu sayıca küçük, manevra kabiliyeti yüksek ve yön alma kabiliyeti de yüksek bir örgüt. Yani tek bir kişiye yönelip bütün enerjisini, bütün finans kaynaklarını, bütün vaktini tek bir kişiyi o cemaate, o örgüte çekmeye yönelik faaliyet yapabilecek bir örgüt. Şöyle oluyor.
İşleri bu yani.
Evet.
İşleri bu.
İşleri bu.
Evet.
Kumpas.
10 tane stratejik adam geliyor ve hedef gösteriliyor.
Örümcek ağı gibi.
Bunu getir.
Evet, örümcek ağı gibi kadının üzerine ya da adamın üzerine işiyor.
Mesela evet, mesela sizin
Özellikle de güzel kızları tercih ediyorlar galiba, değil
ya o örgütün o
Orada mesela
mi?
dönemdeki durumuna bağlı.
nasıllar orada?
O zaman o kadar çok güzel kız
Bakın.
Evet
Hayır, o
yoktu.
evet, mesela sen girdiğinde var mıydı etrafta o kızlar?
dönemdeki duruma bağlı. Şimdi örgüt 39 yıldır olan bir örgüt.
Yani bu böyle hani son 10 yıldır, son 6 yıldır bizim televizyonda gördüğümüz örgüt değil. 39 yıldır çok evrim geçirmiş, görüntüsünü çok değiştirmiş, hedef aldığı kitleyi çok değiştirmiş bir örgüt. İlk önce mesela çarşaflı, kapalı insanlar var örgütte.
İlk girdiğinde sen o tip insanlar mı gördün
Hayır, ben
Hayır,
etraf?
girdiğimde yoktu.
onda değil.
Yani
Onda
Ya da gelip gittiğinde.
ilk
modernleşmiş artık.
En öncelerinde Adnan
başladığında, en öncelerinde.
En önceleri anladım.
Oktar'ın hep böyle örgütünde kapalı kadınlar var.
Muhafazakar, daha
Evet.
Tabii.
muhafazakar.
Daha sonra daha farklı bir demografiye yöneliyor. Daha sonra mesela iş adamlarının çocuklarına yöneliyor. Daha sonra fakir ama ihtiyacı olan ailelere yöneliyor. Daha sonra mesela televizyon ortaya çıkıyor. Daha güzel görünen insanlara yöneliyor. Çünkü yani örgütün o anda ne için adama ihtiyacı olduğuna bağlı olarak hedef aldığı kitle değişiyor.
Sürekli değişiyor.
Kendi ihtiyacına göre kendi içinde bir devinim yaratıyor adamlar.
Sürekli değişiyor. O yani şöyle düşünün, siz bir organizma böyle yani yapay bir organizma yaratıp ortaya koymuşsunuz. O hayatta kalmak için her şeyi yapıyor yani. Her şeyi saldırıyor.
Su kabı, yani suyu kaba koyarsın, hangi şekli alırsa o hesap galiba. Yani bugün bu, 2000'li yıllarda bu.
Evet ya o dönem, o dönemin siyasi ortamı her şeyi değiştiriyor.
Peki o eve, yani eve girişin kaç yılında eve girdin?
2006'nın sonu herhalde Aralık ayı.
Sen kendin isteyerek mi, yani ben artık burada
Evet ben kendim isteyerek gittim. Yani tabii ki çünkü bakın o süre içerisinde sizi dışarıdaki arkadaşlarınızdan yavaş yavaş izole ediyorlar. Sadece oradan arkadaş çevreniz oluyor ve bu arkadaşlar sizinle çok ilgileniyor.
İlgileniyor derken ne yapıyorlar mesela?
Sizin her telefonunuzda yanınızda. Siz uyanıyorsunuz. Günaydın, nasılsın, ne yapıyorsun değil mi?
Maddi manevi yanınızda oluyorlar mı?
Maddi manevi.
Benim o dönemde öyle bir şey yok. Tam tersine ben maddi olarak yardımcı oluyordum o dönemde.
Hayır, atıyorum hastanedeyim diyor. Hastanedeyim diyorsun mesela, geliyor bütün hastane masraflarını ödüyor gidiyor.
Belki.
Yemekteyim diyorsun, geliyor ödüyor gidiyor.
Yok yani ben zaten çalışıyordum ve ben o dönemdeki faaliyetleri yardımcı olmak için kendi maaşımı veriyordum. Tam tersine öyle bir durum vardı. Fakat mesela hastane diyorsunuz. Evet mesela diyelim ki doktor kontrole gideceksiniz. Yanınıza geliyorlar, ilgileniyorlar. Hatta şuna da şuna da buna da bakalım diyorlar.
Şoförler falan mı götürüyor?
Ya kendileri doktor buluyorlar. Yani böyle hayatınızdaki en küçük detaya kadar ilgileniyorlar. Yani ben bir tane küpe almak istiyorum diyorsunuz. Sizinle her yeri geziyorlar usanmadan. Yani bir genç kızın
Çok acayip bir proje.
Ama aslında o oradaki kişinin hayatını zapturapt altına almak için oluyor.
vaktini alıyorlar. Evet, tabii özel bir strateji.
Ama karşıdaki de beni özel hissettiriyor diye
Çünkü o yaşlarda
Tek tek gidiyorlar.
düşünüyor.
hissetmez misin zaten? Sana bir ilgi
O yaşta değil,
Tabii ki.
gösterse, her yaşta birileri sana o tip bir ilgi
her yaşta hissedersin.
Ve bu bir kişi değil.
gösterse kendini önemli hissedersin.
Yani bir kişi değil, 10 kişi değil, belki 100 kişi. Yani herkesin ilgi odağı oluyorsunuz bir anda.
Peki.